Göçebe Türk boyları hayatta kalabilmek için doğaya ve düşmanlarına karşı stratejiler geliştirmek zorundaydı. Onları diğer kavimlerden ayıran en büyük özellikleri savaşmayı bir sanat haline getirmeleriydi. Türkler için savaş sadece kılıç sallamak değildi. Bu bir akıl oyunuydu. Büyük bozkırda hayatta kalmak için düşmandan her zaman bir adım önde olmak gerekiyordu. İşte bu yüzden Türk savaşçılarının en büyük silahı zırhları ya da kılıçları değil, akıllarıydı. Türk savaşçılarının en meşhur taktiklerinden biri sahte ricat, yani geri çekilme hilesiydi. Bu, düşmanı tuzağa çekmek için uygulanan ölümcül bir stratejiydi. Süvariler savaşın başında düşmanı üzerlerine çeker, geri çekiliyor gibi yaparak kaos yaratırdı. Ancak birden pusuda bekleyen diğer birlikler oklarıyla saldırıya geçerdi. Bu sadece bir tanesiydi. Türk savaşçıları Hilal Taktiği, Kurt Kapanı, Turan Taktiği gibi sayısız savaş düzeni geliştirdiler. Onları diğer kavimlerden ayıran hızlı hareket etmeleri ve disiplinli savaş stratejileriydi. Bir Türk savaşçısı asla sadece bir kılıç ustası değildi. O, bozkırın en büyük avcısıydı. Türk savaş tarihinin en büyük miraslarından biri, düşmanı tamamen çevreleyerek yok etmeye dayalı Hilal Taktiğiydi. Bu taktik birçok büyük savaşı kazandırmış ve Türk ordularını yenilmez kılmıştı. Düşman, Türk süvarilerinin kaçtığını düşünerek onları takip etmeye başlardı. Ancak farkında olmadan içeri çekildiği şey bir tuzaktı. İki yana açılan Türk süvarileri düşmanı hilal biçiminde sararak çevrelerdi. Önleri kapatılmış, geri çekilme şansı kalmamıştı ve tam o anda ölümcül bir ok yağmuru başlardı. Hilal Taktiği, Türklerin savaş dehasının en büyük göstergesiydi. Düşmanı güçsüz olduğu noktaya çekip tamamen imha etmek. İşte bu gerçek bir savaş sanatıdır. Türkler için at sadece bir binek değil, savaş meydanında bir silahtı. Bozkır'ın çocukları daha küçük yaşta ata binmeyi öğrenir, kısa sürede usta birer süvari haline gelirdi. Ancak onları yenilmez kılan şey at üzerinde ok atma yetenekleriydi. Bu yetenek sayesinde Türk savaşçıları düşmanlarına yaklaşmadan onları etkisiz hale getirebiliyordu. Part atışı olarak bilinen bu teknik Türk ordularının en büyük avantajlarından biriydi.
Düşman, Türk süvarilerini yakalamak için hızlandığında geriye dönüp ölümcül bir ok yağmuruyla karşılaşırdı. Ancak Türk savaşçılarını asıl güçlü kılan şey yalnızca savaş yetenekleri değildi. Onları gerçekten korkutucu yapan aralarındaki güçlü bağdı. Savaşta her Türk bir kurt gibi savaşırdı. Yalnızca kendisi için değil, soydaşları, boyu ve devletleri için. Türk orduları yalnızca bireysel savaşçılardan oluşmuyordu. Onlar bir kurt sürüsü gibi birlikte hareket eder, düşmanı adım adım yok ederdi. İşte bu yüzden yüzyıllar boyunca hiçbir ordu Türklerin Bozkır'daki hakimiyetine kolay kolay son veremedi. Bozkır'ın savaşçıları yalnızca kılıç ve okla değil, akıl ve taktikle savaştılar. Onlar Türk tarihinin unutulmaz kahramanlarıydı. Bugün bile onların savaş sanatları askeri tarihçiler tarafından inceleniyor. Onlar yalnızca savaşçılar değil, bir milletin ruhunu taşıyan efsanelerdi. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Ayrıca Mystic Echoes kanalına abone olup bildirimleri açarak Türk tarihine dair daha fazla efsanevi hikayeyi kaçırmayın. Yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Esen kalın.